Merhaba, iyi günler. Transatlantik'le yine karşınızdayız. Günü değiştirmek durumunda kaldık bu hafta, e, kusura bakmayın. Ve bugün Washington'da sadece Ömer Taşpınar'la yapacağız. Gönül Tolun çok önemli bir toplantısı olduğu için. Ömer merhaba. Merhaba Uşan Evet, e, gündemimiz yine Türk-Amerikan ilişkileri ve Bolton'un ziyareti. Ben bu ziyareti başarısız bir ziyaret diyorum ki herhalde birçok kişi de böyle telaffuz etti. E, detayları konuşacağız ama Cumhurbaşkanı tarafından kabul edilmedi. Ankara'ya gelmeden önce İsrail'de söyledikleri zaten çok tepki çekmişti. E, ve sonuçta e, başarısız bir ziyaret oldu. Ama bu ziyarete gelmeden önce Cumhurbaşkanı'nın tam bu ziyaret öncesinde çıkan New York Times yazısı var biliyorsun. Ve hatta bu ziyarette yaşananlarla bu yazıda söylenenler birbirleriyle bayağı Çeliştiler e, galiba. Önce biraz yazıdan bahsetsene. Nasıl bir yazıydı? Ana hatlarıyla nasıl buldun? Yazı ana hatlarıyla Amerikan kamuoyunu hedefleyen bana göre iyi yazılmış. Bundan önceki yazılarına göre a, gayet net a, içerikli bir yazıydı. Ve ana mesaj şuydu. Türkiye'ye güvenebilirsiniz. A, çünkü Amerika'daki tartışma Türkiye'nin güvenilirliği özellikle işitle mücadele konusunda Türkiye'nin kendi asıl hedefi bölgedeki Kürt oluşumken oluşumun olduğu belliyken Türkiye neden işitle mücadele etsin? Bir kere her şeyden önce işitle mücadele etmek istiyor mu? Bu konuda bir tereddüt vardı. Amerikan siyasetinde, Amerikan dış politikasında. İkincisi de Türkiye'nin IŞİD'de özellikle Derezor gibi daha güneydeki bölgelerde bu mücadeleyi hakkıyla yapabilecek askeri gücü, askeri kapasitesi var mı? İkinci soru da buydu. Yani niyet ve kapasite bunların ikisine de yazı olumlu cevap veriyordu. Amerikan kabuğuyla Türkiye'nin NATO'da Amerika'dan sonra ikinci büyük orduya sahip olduğunu hatırlatarak Kürtler konusunda da belirli ılımlı mesajlar veriyordu. Benim okuduğum Erdoğan'a bir şekilde ya yani Erdoğan'ın yazdığını düşünüyoruz bunlar. Erdoğan'ın onayından geçiyor tabii ki Erdoğan İngilizce bilmediği için ama Erdoğan'ın ifadelerine göre baktığımızda PYD'yi her ne kadar YPG bir terör örgütü olarak görse de bu terör örgütüne katılımın özellikle gençlerin katılımının birazcık mecburiyetten olduğu bölgedeki halkın savaş hali nedeniyle son derece zorluklar içinde olduğunu anlayan, anlatan ve dolayısıyla sanki Kürtleri de gerekirse kucaklarız. Bizim derdimiz Kürtlerle değil, bizim derdimiz teröristlerle mesajı veren bir yazıydı. O açıdan da Amerikan kamuoyuna ilgilendirici bir değer taşıyordu. Çünkü Amerika'da Türklerin Türklerle geçinemediği, Türklerin, Türkiye'nin, Ankara'nın bölgedeki bütün Kürtlerle sorunlu olduğu şeklinde bir genelleme var. Bu da yanlış tabii ki. Özellikle Barzaniye gibi Irak baktığımızda, Irak çerçevesinden baktığımızda Türkiye'nin erbirliği ilişkilerinin ne kadar iyi olduğunu biliyoruz. Suriye'de de Türkiye'nin güçlendirmek istediği Kürt oluşumlar var. Bunlara da atıfta bulunuyordu. Yani yazı aslında Trump'a bir şekilde teşekkür eden, onun doğru kararı verdiğini söyleyen bir yazıydı. Eminim Trump yönetiminde aslında belirli sorular yarattı çünkü Bolton da bu yazıdan bahsetmiş çok hoşlanmamış fakat nihayetinde başarılı oldu mu yazı bence başarılı olmadı çünkü geri tepti evet tam da bunu söyleyecektik e, yazı mealen tamam siz çekiliyorsunuz iyi de yapıyorsunuz merak etmeyin biz varız diye özetlenebilecek bir yazıyken Bolton geldi bir dakika öyle çekilme dedik ama hemen olacak şey değil ve bir takım şartlarımız var Dedi Ve şartların en başına da herhalde e, Kürtler meselesini koydu. Önceden beri dile getirilen, e, Senatör Graham'la beraber dile getirilen Kürtlerin boğazlanması diye tabir ediliyor değil mi? Öyle çevrildi o, o evet. şey. Evet, e, bu e, İsrail'de verdiği mesaj, e, Bolton çok tecrübeli bir diplomat, siyasetçinin ötesinde diplomat. Bunlar herhalde ağzından kaçmış vesaire değildir. Tam olarak ne oluyor? Trump'ın hemen çekiliyoruzundan şimdi bambaşka bir yola mı gelindi? Baş bambaşka bir noktaya mı varın? Şimdi Amerika'daki tartışma Suriye tartışması her şeyden önce IŞİD yok oldu mu olmadı mı? IŞİD'le biz bütünüyle savaşı kazandık mı sorusu çerçevesinde. İlk soru bu. İkinci soru da İran'ın bir şekilde dengelenmesi konusu. Yani İran'da, İran Suriye'de bu kadar güçlenirse Amerika neden çıkıyor sorusu çerçevesinde ele alınıyor. Yani realist okuldan bakarsak realist Amerikan dış politikası mensupları ki bana göre Bolton her ne kadar konservatif olarak bilinse de temelde realist okuldan bakıyor, realist çerçeveden bakıyor. Bu iki konuda tereddütleri vardı. Ve bu tereddütler Amerikan siyasetinde gerek demokratlar gerek cumhuriyetçiler tarafından dile getirilmeye başlandı. Yani biz Irak'tan da erken çıktık. Irak'tan erken çıktığımızda ne oldu? El-Kaide işi de döndü. Irak'tan da erken çıktık. Irak'ta bu kadar yatırım yaptı fakat Irak başarısız bir devlet haline geldi. Suriye'de de aynı hataları tekrarlamayalım. Hatta Afganistan'da da aynı hataları tekrarlamayalım diyen a, siyasetçiler var, uzmanlar var. Trump bunlara karşı şöyle bir cevap veriyor. Siz a, Afganistan'da, Irak'ta bizim başarılı olduğumuzu düşünüyor musunuz? Milyarlarca dolar harcadık. Bu ülkelerin geldiği yer belli. Amerikan halkı sizin gibi düşünmüyor. Beni seçen Amerikan halkı, beni seçen Amerikan establishment, Amerikan uzmanları, senatörler değil. Ben halkın istediğini zaten seçim döneminde de vaat ettiğim üzere ki buna biraz sonra konuşacağımız duvar meselesi de ben bunları yerine getireceğim diyor. Şimdi bu, bunun üzerine tabii ki bir tartışma başlıyor ve Trump zor durumda bunu konuşacağız. Bu zor durumda oluş bir bakıma geri adım atmayı gerektiriyor. Ve şu anda yapılanlar bir bakıma birazcık da Trump'a rağmen bence çünkü Trump bu kadar geri geri adım atılmasını istemiyordu. İran meselesini ve işit meselesini gündeme tekrar getirilmesi. Yani işit de işimiz tam olarak bitmedi. Ömer istersen diyor? burada sözünü bir keseyim çünkü çok önemli. Trump'a rağmen lafını ettin ya. Burada da biliyorsun Cumhurbaşkanı da telaffuz etti ve iktidara yakın yayın organları da Amerika Birleşik Devletleri'nde derin devletin Trump'ın altını oymakta olduğunu hatta yumuşak darbe diye yazılar yazıldı biliyorsun. Trump'a evet, uyaran efendim. yazılar yazıldı. Şimdi sen Trump'a rağmen diyorsun. O senin söylemenle bu söylenenler aynı şey mi? Hayır değil. Şimdi Trump'a rağmen derken şunu gözden kaçırmamak gerekiyor. Trump göreve geldiğinden beri birçok konuda radikal kararlar almak istedi. Dış ticaret konusunda, duvar konusunda, Orta Doğu konusunda. Bunların bir kısmında başarılı oldu Rusya konusunda. Bunların bir kısmında başarılı oldu. Bir kısmında bürokrasi dengelemeye çalıştı. Şimdi her demokraside güçler dengesi denen bir şey vardır. Yani demokratik ülkelerde, batı demokratik demokrasilerinde İcra siyasi merkez her zaman yasama tarafından dengelenir, yargı tarafından dengelenir, basın tarafından dengelenir. Dolayısıyla Amerika'da bir yumuşak darbe oluyor veya Amerika'da bir derin devlet var gibi gözlemler biraz Türkiye'nin sorunlarını Amerika'ya ihraç etmek gibi oluyor. Türkiye'deki derin devlet kavramı, ile Amerika'daki derin devlet kavramı arasında dağlar kadar fark var. Amerika'da derin devlet denen aslında demokratların, bürokrasinin kesinlikle kabul etmediği bir şey. Çünkü o Trump taraftarları bazen bunu kullanıyor derin devlet diye. Onların anlamadığı şey güçler dengesi, yargı oluşu ve bürokratların gerektiğinde de bazen kanunlara uyarak basına bilgi verebilmeleri. Basına konuşan, basına bilgi sızdıran bir bürokrat veya işini yapan bir a, yargıç veya işini yapan parlamento bunlar dengeleme gücü dengeliyorlar Trump'ı ve a, yavaşlatıcı unsurlar bunlar yani Trump istediğini her istediğini yapamıyor Trump'a rağmen derken bunu söylemek istiyorum mesela Trump'a kalsa bence Fethullah Gülen'i yarın Türkiye'ye verir ama niye veremiyor Trump'a rağmen verilemiyor çünkü a, Türkiye'de olmayan bir şey var Nispeten bağımsız, güçlü bir yargı var burada. Ve parlamento var. Dolayısıyla hukuk devleti işliyor. Yumuşak darbe de aynı şekilde. Darbe söz konusu değil. Fakat zayıflayan bir Trump var. Siyaseten zayıflayan ve bir Trump var ve halen devam etmekte olan Amerikan kurumları var. Trump zayıfladıkça da bu Amerikan kurumları o boşluğu dolduruyor. Trump zaten bürokraside kendi istediklerini yapamayacak kadar zayıftır. Amerikan bürokrasisi sonuçta Amerikan devletine ait. Trump Amerikan devletiyle sorumlu birisi, devlet kavramıyla sorumlu birisi. Hele onun danışmanı Steve Bannon, Amerikan devletini dinamitlememiz gerekiyor diyen neredeyse anarşist bir söyleme sahip birisiydi. Yani devletten hoşlanmayan bir bakış açısına sahipti. Sivil bürokrasiyle sorumluydu. Şu anda yaşanan bence çok önemli bir gelişme. Askeri bürokrasiyle de sorunlu hale geliyor Trump. Nasıl? Önemli askerler etrafındaki birer birer Trump'ı terk etti. Önce uh, uh, Birleş uh, Beyaz Saray'daki en önemli özel kalem müdürü John Kelly istifa etti. Ondan sonra Mattis istifa etti. En son Anthony Zinni, Anthony Zinni, Sandcom'un eski uh, generali, uh, Katar'la Suudi Arabistan ilişkilerini düzeltmek üzere sorumluydu. O da istifa etti Zinli'ye bağlı ve Mertis'e bağlı çok kalifiye bir ekip. Onlar da şu anda Pentagon içinde protesto ediyorlar kararı. Dolayısıyla Trump'a karşı askeri bürokrasinin ve sivil bürokrasinin kararları yavaşlatması ve bunları Trump'a sürekli anlatması söz konusu. Buna yumuşak darbe yerine Bürokratik ve askeri bir direnç gözüyle bakmak gerekiyor. Peki buradan e, hükümet kapatma olayına geçelim mi? Bu e, şey yapmak istiyor, e, duvar yapmak istiyor Meksikaya ama. İstersen Kongreyi... Ruşen şu Bolton meselesini bir Tabii. kapatalım, ondan sonra Tabii. geçelim oraya. Tabii. Şimdi ee, Bo, pe... Bolton Bolton kimdir? Biz Bolton'a sen Bolton'a bence şu gözle bakmamalısın. Tecrübeli bir diplomat gözüyle. Bolton. Bush döneminde, George W. Bush döneminde Birleşmiş Milletler'in bence hiçbir fonksiyonu diyen yok, hiçbir fonksiyonu yok diyen bir diplomattı. Yani Birleşmiş Milletler'e çok yönlü diplomasiye, hatta ikili diplomasiye çok fazla önem vermeyen bir bana göre uzman, kariyer diplomat değil. Yani diplomasi geleneğinden gelmiyor. Ve özellikle de Amerikan sistemi içinde belki de diplomatik nezaketlerden, diplomatik diplomatik sanatından diyelim, diplomat diplomasi a, a, bir şekilde bir, a, a, bir ince bir iştir. Bu tür inceliklerden yoksun bir kişi. Öyle olmasa zaten ve birazcık da aslında strateji bilse a, verdiği mesajları İsrail'de bir basın toplantısında vermezdi. Bunları gelip kapalı kapılar arkasında sert bir dille A, mümkünse Erdoğan'a kendisi verirdi. Fakat bunları yapabilecek bana göre stratejik zekaya hakim a, sahip birisi değil. Birazcık züccaciyeci dükkanındaki fil gibi a, önceden bana göre bir dinamitledi ortalığı. İsrail'de verdi açıklamayla. Bu bu açıklamayla bir bakıma a, aslında İran'ı ve IŞİD'i ön plana koydu ve kolay kolay çıkmayacağız. Amerika Rus, Suriye'de bir askeri üst hep bulunduracak. İran olduğu sürece orada güneyde bizim bir askeri üstümüz olacak mesajını da verdi. Ki bu İsrail'in duymak istediği mesajdı. Dolayısıyla Türkiye'ye zaten en direkt yoldan biz sizin zannettiğiniz gibi o kadar çabuk çıkmayacağız. Belirli şartlarımız da olacak diyebilirdi. Bunları yapmak yerine çok net bir şekilde o cevap, o, o mesajları İsrail'den verince başkan yerine veya bakanlar yerine bir bakıma İbrahim Kalın'la görüşmek zorunda kaldı. Ve o görüşmeleri son derece başarısız oldu. Bunun sonucunda geldiğimiz noktada Türkiye şu anda Trump yönetimine fazla güvenemeyeceğini, Beyaz Saray'dan gelen açıklamaları yeterince inandırıcı bulamayacağını hiçbir zaman fark ediyor. Ki ben bunu en başından beri söylüyordum. Trump'ın söylediği bazı şeyler zamanla test edilecek. Bürokratik dirençle test edilecek. Ve bunları Türkiye fark, fark ediyor. Ve garip bir şekilde Amerika'nın aslında Türkiye'yi çok sevindiren Suriye'den çıkma kararı Türkiye'ye gittikçe Rusya'ya muhtaç kalıyor. Cumhurbaşkanı yakında Moskova'ya gidecek, Putin'le görüşecek ve Putin'le hem Afrin meselesini hem Membiş meselesini konuşmak durumunda. Üçüncü bir mesele de var konuşması gereken. O da Şam'la ilişkiler. Moskova şu anda çok ciddi bir baskı yapıyor Türkiye'ye. Şam'la ilişkileri düzelt diye. Çünkü Şam nihayetinde Kürtlerle bir anlaşmaya varacak ve Kürtlere federasyon verilmeyecekse bu birazcık da Türkiye'nin Şam'la kuracağı ilişki üzerinden gitmeli. Aksi takdirde Şam Kürtleri eskiden yaptığı gibi Türkiye'ye karşı kullanabilir. Yani oldukça zor bir duruma geldi Türkiye. Burada Türkiye e, gönülün sanki Amerika çıkacakmış gibi yaptı. kulaklarını çınlatalım. Ee, onun söylediği Amerika'nın Suriye'deki varlığı Türkiye'nin elini kuvvetlendiriyordu. Argümanı tekrar karşımıza çıkıyor anladığım kadarıyla. Çünkü tek bir güç kaldığı zaman o güçte olan ilişkisini daha bir bağımlılık üzerinden kurgulamak, ikisi arasındaki çelişkilerden yararlanma imkanı kalmayacak öyle gözüküyor. Aslında aslında ona bir nüans getirmek gerek doğru. Fakat eğer Amerika bütünüyle çıkıyor olsaydı Türkiye istediği yerde bir bakıma olabilecekti. Çünkü askeri operasyonunu a, yapabilirdi. Rusya'yla da bence işleri bir oldu bittiye getirebilirdi. Fakat şu anda en en kötü duruma geliyor. Zayıflayan, güvenilmez bir Amerika'yla masaya oturmuş durumda. Dolayısıyla Amerika'yı da arkasına alabilecek bir durumda değil. Amerika'dan gelecek şartlarla mücadele etmek zorunda. Bunu gören Putin, Türkiye'nin aslında hiç de güçlenmediğini, zayıfladığını da görüyor. Dolayısıyla Rusya da belirli şartlar getirebiliyor. Afrin'den çıkması gibi. Yani eğer Amerika bütünüyle çıkmış olsaydı Suriye'den, Türkiye bir bakıma ben istediğimi elde ettim, istediğim zaman buraya girebilirim diyebilirdi. Şu anda hala oraya girme diyen bir Amerika var. Yani bir bakıma en kötü durumda buluyor Türkiye kendini şu anda. Evet geçelim hükümetin kapanması meselesine. Olayı bilmeyenlere kısaca özetler misin? Yani buradaki mesele nedir? Demokratlar şeye Meksika duvarını Meksikaya örülecek duvara onay vermedikleri için Trump ne yapıyor? Şimdi işin özünde Trump'ın kampanyası sırasında iki yıl önce verdiği bir söz var. Bu sözde ben güney sınırımıza, bu güney sınırından çok fazla illegal göçmen, çok fazla eroin, çok fazla kaçak işçi girdiği için ben buraya bir duvar öreceğim diyordu. Ve bu duvarın maliyetini de Amerikan vatandaşları değil, Amerikan vergileri değil, Meksika karşılayacak dedi. Tabii ki buna doğru düz kimse inanmadı. Yani böyle bir şey yapabilmesi söz konusu değildi. Çünkü hele Meksika'ya ödetmek böyle bir duvarı hiç gerçekçi değildi. Fakat Trump bir şekilde duvar fikrinde ısrar ediyor. Bunu anlamak lazım. Neden duvar fikrinde ısrar ediyor? Çünkü Trump'a destek veren kesimin, Trump'ın tabanının gözünde Amerika'daki sorunların önemli bir kısmı çok fazla Amerika'ya yabancı, ve kaçak işçi gelmesi nedeniyle yaşanıyor. Bu kaçak işçiler özellikle Latin ülkelerinden, İspanik ülkelerden, Orta Amerika'dan gelen kaçak işçiler ücretleri düşürüyor. Ücretleri düşürüyor. Dolayısıyla rampın tabanındaki dar gelirli kesim bir bakıma kendi maaşlarının düşük olmasından yabancıları suçlu tutuyor. Yani tipik bir yabancıları suçlama xenofobi durumu var. İkincisi Amerika'daki suç oranının artışından bu uh, illegal kaçaklı kaçak uh, uh, işçileri bir de bunların suç şebekelerine karışmalarını, mafya vari örgütlenmelerini sorumlu tutuyor ki bu hiç gerçekçi değil. Amerika'daki suç oranı kesinlikle bu yabancı işçilerden kaçak uh, kişilerden uh, kişiler nedeniyle artıyor durumda değil. Uh, bütün bunlara bir de Amerika'daki bu uh, uyuşturucu meselesini katıyor. Uyuşturucunun da çoğu gerçekten Meksika'dan geliyor. Fakat bütün bunlar yapısal sorunlar. Dünün sorunları değil. Bunlar 10 yıldır, 20 yıldır, 30 yıldır kötüleşen sorunlar. Trump'ın yapmaya çalıştığı bunu bir kriz haline getirmek. Ve tabanına bakın ben sizin istediğiniz şeyleri, size var ettiğim şeyleri yapmaya çalışıyorum. Ama karşımdaki demokratlar benim istediğim bütçeyi bana vermiyorlar. Bu Duvar için ben, ben Amerikan bütçesinden 5 milyar dolar istiyorum. 5 milyar dolar aslında çok büyük bir para değil Amerika açısından. Ama bunu vermiyorlar. Bu nedenle de ben bütçeye imza atmıyorum. Bütçe oluşturamıyoruz diyor. Bütçeye imza atmayınca da otomatik olarak Amerika'daki kurumların bir kısmı çalışamıyor duruma geliyor. Dolayısıyla hükümetin, federal hükümetin çalışamadığı %20'sinin çalışamadığı, paralize olduğu, maaşların alınamadı, bu cuma günü maaşını alamayacak 800 binde 1 milyon arası memur var. Böyle bir duruma geldik. Peki buradan nasıl bir çıkış öngörülüyor? Çok tartışıldığının farkındayım ama çok detaylı bir tartışma söz konusu. Demokratlar herhalde o parayı, duvar için parayı vermeyeceklere benziyor. Bu hükümetin kapanması denen olay Bayağı giderek, büyüyerek sürecek mi? Şu anda korkulan o. Zira bu meselenin çözüleceği yer Temsilciler Meclisi ve Senato. Ve Temsilciler Meclisi ve Senato'da da paralize olmuş bir yapı söz konusu. Çünkü Temsilciler Meclisi'nde bu yıl göreve başlayan aritmetiğe baktığımızda aritmetik şu anda demokratlardan yana. Dolayısıyla Demokratlar yeni Demokrat Parti'nin temsilciler meclisindeki lideri, yeniden seçilen Nancy Pelosi'nin çok sert duruşu nedeniyle hiç taviz verecek gibi durmuyorlar. Yani bu duvar meselesini sınır güvenliği olarak ele alıp sınır güvenliği paketi içinde teknolojik belirli ilerlemeler yapalım. Tabii ki altyapıyı güçlendirici adımlar atalım. Ama duvara hayır diyorlar. Duvar onlar için bir bakıma Amerika'nın kendi içine kapanması ve izolasyonunun bir simgesi demokratlar için. Buna kesinlikle hayır diyorlar. Trump ise şu anda her ne kadar kamuoyu araştırmalarına göre halkın yüzde 55'i Trump'ı suçlu tutuyorsa da hükümetin kapalı olmasında Trump'ın tabanı ve daha önemlisi Cumhuriyet Parti'nin güçlü bir ekseriyet yani yüzde 75-80'i Trump'ı haklı buluyor. Yani biz hep Türkiye'de kutuplaşmadan bahsediyoruz ya Amerika'daki siyaset, Amerika'daki basın daha da kutuplaşmış durumda neredeyse. Ve Trump bu meseleyi 2020'de seçim malzemesi haline şimdiden getirmeye hazırlıklı. Sol, demokratlar sola kayarken Trump da özellikle bu demin anlattığım göçmenlerin kendi tabanı üzerinde yarattığı korku, yarattığı endişeler üzerinden giderek korku dolu bir senaryo çıkarıyor. Kriz dolu bir senaryo çıkarıyor. Gerekirse diyor ülkede ben bir emniyet krizi, national emergency dediği yani olağanüstü hal ilan ederim. Olağanüstü hal ilan ettikten sonra da bu duvarı askerlere yaptırırım diyor. Amerikan kanunlarına göre askerlerin a, herhangi bir a, savaş olmayan durumda Amerika içinde mobilize edilmesi kanunlara aykırı. Ama eğer olağanüstü hal ilan ederse Trump hem hükümeti açabilir hem de askerleri mobilize ederek bu duvarı askerlere yaptırabilir. Gidişat o yöne doğru gidiyoruz gibi. Fakat bu da hukuken şu tartışmayı getiriyor. Bir başkan savaş yokken hangi nedenle olağanüstü hal ilan edebilir? Olağanüstü hal gerektirecek bir kriz var mı Meksika sınırında? Bu anda, şu anda Amerika'da bu tartışılıyor. Zannedersin ki milyonlarca kişi güney sınırında birikmiş. Orada çok ciddi savaş haller yaşanıyor. Böyle bir durum yok. Hatta Obama döneminden itibaren azalmışa benziyor göçmen girişi. Fakat daha fazla gelen aile var. Daha fazla gelen bir bakıma ekonomik göçmen var. Buna karşı da bir olağanüstü hal, savaş durumu ilan etmek kanunlara anayasaya aykırı olabilir. Fakat bahsettiğimiz kişi Trump olduğundan her zaman anayasayla, kanunlarla hep sorunu olacak bir kişi. Ve evet. tekrar edeyim, buna da kanunlara da bir yumuş bir darbe girişimi veya derin devlet olarak bakmamak gerekiyor. Bir ülkede kanunlar uyulması için vardır. Bunlar faaliyete geçirildiğinde Ülkede derin devlet var veya darbe yapılıyor. Trump'a, Trump iyi, çevresi kötü gibi analizler Türkiye'deki bence. O nedenle abdest değişti Ömer son olarak İdlib'i biraz konuşalım kısaca. Çok karıştı yine. E, gruplar kendi işlerinde çatıştılar. Şimdi yatışmış gibi duruyor ama e, ne oluyor o konuda? E, e, neler duyuyorsun, neler okuyorsun? Şimdi İdlib'deki ana mesele İdlib'deki İslamcı radikal grupların oraya birikmiş olması. Orada yaklaşık 3 milyonluk bir halk var. Fakat Rusya açısından, Şam açısından, dünya açısından daha korunlu olan şey oradaki direnişin radikal cihatçı İslamcı gruplar tarafından yapılıyor olması. Özellikle Tahrir el-Şam denen bunların içindeki en cihatçı eskiden El-Nusra dediğimiz El-Kaide'ye yakın grup bir askeri üstünlük kazanmış durumda. Bu da Türkiye'yi zor durumda bırakıyor. Çünkü Türkiye'nin zaten yapmaya çalıştığı bu grubu Tahir Şam'ı dengelemek ve bir bakıma orada bir güvenlik alanı yaratmaktı. Fakat işler Türkiye'nin istediği yönde gitmiyor. Ve güçlü olan cihatçı grup El Şam diğerlerini sindirerek daha sağlam bir egemenlik sağlıyor gibi o bölgede. Dolayısıyla bu hem Rusya açısından hem de Şam açısından hem de Türkiye açısından zor bir durum. Yakında Türkiye bence kesinlikle İdlib'deki gelişmeler nedeniyle zor durumda kalacak çünkü bu radikal gruplar üzerinde sözü geçen bir ülke olarak biliniyor Türkiye. Fakat oradaki durumu kontrol etmesi son derece zorlanıyor, zorlaşmış durumda. Bir de Afrin var Türkiye'nin elinde. Bütün bunlar nedeniyle bence Tayyip Erdoğan Moskova'ya gittiğinde önümüzdeki haftalar içinde. Putin'le ciddi ve çetin bir görüşme yapmak zorunda kalacak. Putin kendisine siz ne kadar daha İdlib'de kendi istediğiniz türde bir güvenlik alanı kurulabileceğini düşünüyorsunuz. Bakın orada radikal unsurlar iyice güçleniyor diyecek. Aynı zamanda siz daha ne kadar Afrin'de kalmayı düşünüyorsunuz diyecek. Ve eninde sonunda şunu söyleyecek Putin. Şam'la masaya oturmanızın vakti geldi. Amerika çıkıyor buradan. Amerika'nın bölgede bırakacağı 300 tane asker, bir tane de askeri üstle hiçbir şekilde siz bu bölgede sanki Amerika varmış gibi davranamazsınız. Artık Şam eski Şam oluyor. Amerika da çıkıyor buradan. Kürtler de bunun farkında. Kürtler de masaya oturacak. Kürtlerin daha iyi şartlara kavuşmasını istemiyorsanız federasyon gibi... Bir an evvel siz de Şam'la oturun. Şam'la bir pazarlık yapın. Şam'ın da söyleyeceği şey gayet basit. Afrin'den çık. İdlib'deki grupların da peşini bırak. Oraya, orayı temizleyelim. Hatta beraber temizleyelim. Buraya doğru gidiyor. Son yaşanan gelişme İdlib'deki radikal grupların daha da güçlendiğini teyit ediyor. Evet Ömer burada noktayı koyalım. Transatlantik'i sonlandıralım. Çok teşekkürler Ömer Taşpınar'a. Haftaya tekrar buluşmak üzere. Haftaya çarşamba yapacağız öyle gözüküyor. Bir aksilik olmazsa. Transatlantik evet. burada sona eriyor. Ömer Taşpınar'a ve izleyicilere çok teşekkürler. İyi günler.